Birinin narsist olduğunu anlamanın en basit yolu, neler söylediğine değil, sende yarattığı hissi gözlemlemektir. Çünkü narsist birisi kelimeleri ustaca kullanmayı bilse de enerjisini asla gizleyemez. Birinci işaret, empati eksikliği. Sana kulak veriyor gibi görünür ama aslında kendi önemini sana hissettireceği anı dört gözle bekliyor. İkinci işaret, mikro ama sık küçümsemeler. Kısa göz çevirmeleri, sonrasında hafif dudak bükme. Hepsi üstünlük hissinin sessiz ifadeleridir. Üçüncü işaret, dönemsel ilgi. Bir gün aşırı ilgili, ertesi gün ortadan kaybolma. Bu taktik, duygusal kontrolü sağlamanın en yaygın yoludur. Ve en keskin işaret, onun yanındayken kendini her zaman biraz eksik, yetersiz ya da suçlu hissedersin. Çünkü narsist birisi kim olduğunu sana unutturur, sana hangi duyguyu yaşatmak istiyorsa onu yaşatır. Ve sakın unutma, sessiz işaretler her zaman haklıdır.